Hello, Post iki. Kadınların dili, erkeklerin dili. Hmm, bunu yapacağız. Bunu sen yapacaksın <laughs> demektir. Bir kadın üzgün değilim diyorsa tabii ki üzgünüm seni moron demektir. Bu bir kadın bugün çok özenli davranıyorsun diyorsa sen seksten başka bir şey düşünmez misin demektir. Hadi de erkeklerin diline bakalım. Acıktım, acıktımdır. Uykum var diyorsa bir erkek uykum vardır. Bir erkek yorgunum diyorsa yorgunumdur. Bir erkek güzel elbise diyorsa güzel dekoltedir. <laughs> Değişmeye başladı. Bir erkek seni seviyorum diyorsa hadi seks yapalım demektir. Bir erkek sıkıldım diyorsa seks yapmak ister misin demektir. Bir erkek bu dansı bana lütfeder misin diyorsa seninle seks yapmak istiyorum dur. Bir erkek sinemaya gitmek ister misin diyorsa benimle seks yapmak ister misin dir. Bir erkek seni yemeğe çıkarabilir miyim diyorsa şimdi seks yapabilir miyiz dir. <laughs> Bir erkek bu ayakkabılar bu elbiselere yakışmamış diyorsa ben gayim demektir. <laughs> Daha fazlası ve derin dalış için Foundation'a bekliyorum efendim.